Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün size ne ekibi topladım.
Kerem Erişen.
Mert'ten Mehmet Ali'ye. Ne haber kanka?
İyiyim, senden ne haber? Evet arkadaşlar, ama videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Kanka.
Bunları yaptıysanız video başlasın. Başlasın diyeceğim de daha başlamadı. Arkadaşlar Kerem Erişen diye bir kanal da o minnoşu. Görmüyorum aslında. Acı. Neyse arkadaşlar. Hadi.
O kanala abone olun.
Hangisine?
Kerem Erişen kapın.
Sus bakayım. Beyler sesini kısar mısınız? Kerem. Paslaşa paslaşa. Sen Mert'e Mert onu almaya çalış. Beyler. Kerem sen hani Mert'e pas vereceğim, ben de götüreceğim zaten. Tamam mı beyler? Kerem bana bana. Ha, neyse. Ben hallederim bunları siz.
Ya.
Mert paslaşa paslaşa oyalı onları.
Okey.
Oyalamaya çalışalım. Bir gol atalım sonra oyalamaya oynayalım.
Yok delirmiş.
Sprout ben gördüm bile. Hadi alırsın Kerem. Ya öldüm.
Ölmedin mi?
Evet. <laughs> Nasıl ölmedim büyücü?
<laughs> Şimdi öldüm işte.
Büyücü Kel.
Yok ya.
Sprout de diğer herkes çok iyi.
Gidiyorum yardım.
Yalnız bunların kupaları ne?
Yardırıyorum.
Yıldız gücü falan mı var?
Yardırıyorum.
Yalnız yıldız gücüne yakın seviyeleri vardır eminim.
Kendini sıkıştırmışlar. O orada kaldı.
Beyler tamam tamam kendilerini sıkıştırdılarsa alırız bunları ya beyler.
Lan.
Bunlar zamanı oynuyor, zamanı.
Tamam beyler. Açılacak. Şunu öldürün. Dalın.
Gidiyorum.
Dalın.
Geldim.
Tam beyler Sprout ultisi doldurmazsa bir şey olmaz.
Belki kötü.
Evet. Ulti ulti.
Ya.
Ker Kerem'in şeyini başkası mı oynasa?
Uzaklaştım.
Evet arkadaşlar, anneannemden tepkiler.
on altı, on beş, on dört, on üç.
Mete sus.
Oğlum Poco ya.
Ya Sprout'un zamanla oynaması kaybettirdi bize ya.
Kanka bari ileriye at ya.
Aynen. İleriye de attım zaten boşa boşa.
Kerem sen Frank al Frank.
Aynen.
Ben alıyorum.
Beyler durun, taktik yapalım şöyle.
Lan.
Beyler ben bu karakterle oynayacağım. Bak sen ilk el kim gol atarsa at. Sen bir ult dolduracaksın, tamam mı?
Okey.
Tamam mı? Hani birisi gol atsın, tamam mı?
Okey.
O ultini o zamanı saklayacaksın. Herkesi aynı anda dolduracaksın üçünde.
Tamam, okey.
Boşa boşa ulti kullanmak yok.
Tamam.
Tamam mı beyler?
Hadi başlayın.
Ben
Sen sen hani zehircisin, onları ufaktan ufaktan canlı götüreceğim. Ben de çaktırmadan top alacağım, gol atacağım. Anladın mı herkes?
Ben de adamları öldüreceğim.
Evet. Bakın sen dondurucu, sen öldürücü, ben sürücü.
Frank'in yıldız gücü var.
Frank. Yani Kerem git ulti doldur.
Öldürüyorum. Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim.
İstediğini yap ama ulti. Ya ben öleceğim.
Ben öleceğim.
Oğlum
Öldüm.
Öldüm bile.
Ke- Kerem ondan git ulti doldur.
Gel lan.
vuramazsın ki bir.
Kerem oynayamıyorsan ben oynayayım Frank'la. Lan. Ulti dolduk. Lan bunun bir de şeyi var. Yandık yandık. Pişmaniye olduk hatta. Yanmadık, pişmaniye. Şimdi gol atacağız. Kerem sen de ultini doldur doldur.
Ben doldurdum.
Tamam. Beyler ben çaktırmadan topu aldım. Sürüyor.
İleri at ileri.
Ya Frank'in ultisi.
Ya ben tuttum ama ben.
Ya.
Kerem sen oynayamıyorsun.
Dur be. Bak. Kerem. Tamam mı? Ben bir el atayım. Nasıl oluyor? Öyle yapma işte. Elini öyle koyma. Öyle yaparsan kapanıyor telefon.
Kanka ne yapacaksın?
Direkt şuraya basarsın.
Lan lan oynama.
Beyler herkes hazır mı?
Hazır.
Fight.
Geldim geldim.
No. Ya.
No ya.
Beyler golü atın.
Atamadım ya.
En kötü biz Frank Show'umuzun.
Ulti at ulti. Kerem ulti at.
Ultim doldu değil.
Evet ben Kerem.
Tamam.
Atamayacağız golü ya.
Pas pas.
Ben buradayım, ben buradayım. Bana verin.
Verdik ya.
Adamsın. Değilsin.
Hala bir ulti var.
Tamam ver ver ver.
Allah. Koş yavrum.
Adam burada duruyor.
Adamsın Kerem. Ulti ulti.
Ultim dolu.
Alo, ultili bir gol at. Ya. Zaman. Hadi onların arasına.
Emz öldü, Emz öldü.
Emz bizi zaten.
Bir kişi geliyorlar.
Bana verin bana. Ben koşuyorum. Orta sahadan Vedat Muriç.
Ya.
Vedat Muriç sola pas verdi.
Öl.
Ne yazık ki. Canım bitti.
Gel.
Evet Alex gidiyor. Alex Alex.
Alex Testas.
Kaleci Volkan Demirel kurtardı.
Sen ne yapıyorsun?
Ya hak.
Bismillah.
Evet Vedat Muriç vurdu onu. Kafasından vurdu. Şeli öldürdü. Şeli ne alaka?
Geliyor.
Hayır.
No.
Normal.
Emirhan attı golü.
Ya olmadı ya. Başka bir maça mı girsek?
V S atalım mı?
Yok ya, V S atmayalım beyler.
Ödül avı aç, ödül avı.
Ha iyi. Beyler bir efsane var. Üç tane karakter var. Shelly, Colt ve Poco. Bu üçü birleşirse herkes dövüyormuş.
Nereden biliyorsun?
Öyle bir efsane var.
Spike ne alaka?
Sen...
Belki. Tamam iyi iyi.
Evet.
Hayır hayır sen git Shelly'yi al.
Ama şey değil, ben sevmiyorum.
O zaman sen Poco'yu al.
Hı.
Sen de Shelly'yi al.
Kerem sen Poco al. Ben Şeli olurum.
Pop.
Hayır hayır. Lan o Poco değil.
Ya bu kötü.
Sen bize can vereceksin, biz de dalacağız.
Ama
Ben uzaktan götüreceğim. Sen dipten, sen de cancısın zaten.
Yani üst üste beş ulti atabilirim.
ultim dolursa can diyorum.
Bak Kerem sen hani saldırma. Sadece ulti doldur.
Bak e, saydırmak anlamına geliyor.
Pus pus pus.
Kerem öldür onu.
Ultim dolu. Tamam iyi.
Ya arkadan geldi.
Sana ulti vereyim mi?
Beyler beyler hayır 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 atma.
Mert ulti verdim.
Tamam beyler pusu.
Unutma ki Jesse bir kişiye vurursa hepimiz alır. Olamaz. Ben hala kimse bilmiyor. Alo. Benim menzilime sokun beni. Alo. Kimseye bol verme. <laughs> Öldüm öldürdüm. Bir kişi öldürün beyler.
İkimize de can verdim.
Lan daha değil daha değil. Canımız azalsın var. Hadi öl. Ölmedi. Artık kendine ver. Mert.
Nasıl vereyim?
Kerem şey ver Mert'e.
Ha, şey mi?
Yok şimdi verme. Bana ver. Sen beyler. Öldürün kaçın. Öldürün kaçın beyler. Lan.
Geliyor.
Ulan ben öldüm ben öldüm. Lan sen ölme. Tamam da. Ya öldürüyoruz ölüyoruz ya, bu ne? Bu haritaya gelmişler.
Yılan çayırı çok iyi ama ya.
Benim en sevdiğim şu. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir kulübümüz var. Böyle. İsterseniz girin.
Ha benim kulübüm.
Ay ben. Neyse istediğinizi alın beyler.
Ben Frank aldım. Ya da Frank almasam.
Ben birinci seviye boyu aldım. Hiç seviye atlamadı kendisi.
Nita aldım ben.
Ya şuna girelim.
Adamları donduracağım ben.
Yok ya. Giremeyiz ki onu zaten. Evet arkadaşlar hepimiz beraber olsun. Kerem sen yine şeyi oyna.
Kaçalım bence.
Aynen. Kerem gel gel. Birlikte durun. Lan gel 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 gel. Ulan ultilerini de zaten
Enerjim doldu.
Tamam sen yavaşlat birilerini. Bilmiyorum bir şeyler yap.
Yeniyoruz. Kaçın. Ben ayıyı koruyacağım.
Alo yapma yapma. Anam. Beyler de lan şu Kerem yüzünden.
Kerem dalma dedik de. Kerem beni izle.
Sen hangi taraftan?
Ben boğuyum. Ateş ediyorum.
Ultim oldu
O at at.
Atmama gerek yok.
At şunu.
Ultim olmadı.
Kerem gel.
Ultim aksesuarım kalmamış.
Kerem gel. Alo birlikte durun. Gitme gitme. Lan benim canım bitti. Cancı olsa iyi olurdu ya. Hemen beni. Pembe olan var mı bu arada?
Bende var.
Ha, bir dahaki tura sen Pem al.
Yok. Yok Kerem'de var. Gelin gelin beni alın. Ben ulti doldur.
Tamam ben şuraya
Ulti doldur.
ben şuraya bombayı koydum zaten.
Zaman oynayalım zaman.
Hayır. Ben, kaçın. Kaçın kaçın beyler. yirmi olmuşuz ölmeyiz.
Ben öldüm.
Ya Mert gel gel.
Ben de Kerem'de.
Ya bir ben kaldım. Ölme. Tam zamana gelin gelin gelin.
Ben sizi koruyorum.
Alo kimse ölmesin ölmesin.
Bu. Öldürdük onu ya.
İşte budur.
Sağlıkçı bende var mı?
Ee, Pem'i alsana kimdeyse.
Hmm.
Bende yok, Kerem'de var.
Ben de bakayım.
Arkadaşlar bu arada Pem'in yeni skin'i gelmiş. Ya ben de bu haritada şey hani Şahin gözü olacaktı.
Hadi başlayın.
Tamam sen zehircisin. Herkese her saniye zehir atacağım.
Ben cancıyım.
Şey, yıldız güçlüsü.
Cancı. Cancı.
Kötü oldu bu.
Cancı.
Şu şeyin hangi yıldız gücü olduğunu öğrenmemiz lazım.
Bırak. Ya beraber oynayalım.
Zaten beraber.
Bende bir şey var mı?
Göremiyorum ki. Aa.
Ben ultim oldu.
Sen şu ultiyi doldururken
Aldım ya. Ultiyi aldım
ultiyi şu şöyle
Nerede?
ya da atma atma da. At şunu. Ya tabii. Kötü de ulti attın zaten. Evet arkadaşlar. Şu an kötü bir yerdeyiz. Yalnız biz maçı oynamıyoruz. Şu an yaşıyoruz. Fark eden var mı?
Ben öldürdüm onu.
Mert ulti. Yani Kerem. Adın neyse.
Dört puan var. Kaç Kerem kaç?
Kerem ultine koş.
Ya Kerem bir saniye dayansam ne olur ya.
Kerem ultisine herkes.
Shelly'yi öldürdüm, Shelly'yi öldürdüm.
Beyler yapmayın.
Ben öldürüyorum.
Herkes ultisinde toplansın Kerem.
Kaçın kaçın. Ben sizi koruyacağım, kaçın.
Herkes birbirlerini korusun.
Ben sizi koruyacağım. Ben sizi koruyorum zaten.
Beyler! Baskına geldiler. Eve baskın.
Lan beni öldürdüler.
Ya otuz bir otuz bu ne? Alo bir kişi öldürmezse kazanacağız. Ama ölçen öl öl.
Ölmezsin.
Kaybettik. Nasıl kaybettik ya? Beyler bırakın ya, bırakın, kaybettik.
On fark yedik ya. Shelly ne yaptıysa bize.
Ama senin hangi yıldız gücü var anlayan var mı? Yavaş savaş mı yoksa şey mi? Ha arkadaşlar yıldız gücü demişken ben koltuğun yıldız gücünü gördüğünüz gibi çok yaklaştım.
Ya.
Şu an yedinci seviye. Eğer sekiz yüz T L bulursam da, da sekizinci seviye olacak koltuğumuz arkadaşlar. Böylece bir tane e...
Kerem Spike'la oynama.
Beyler herkes tank alsın. Empire Vogemi ayı karakterler.
Kerem sen Bibi al, Bibi.
O değil hani sopacı var ya.
Tamam alıyorum.
E, Mert sen de ayı karakter al.
Yok kanka ben böyle iyiyim ya.
Ya en azından başka bir şey al bu. Bilmiyorum. O haritaya göre bir şey al işte. Ne bileyim ben.
Ee, bu olsun mu ya da kaçmak için Max'im var.
Tamam. Hepimize sen hız basacağım. Ben Kerem uzaklaştıracak gerektiğinde. De ben de adamları döveceğim döveceğim. Taktiğimiz bu.
Osmanlı tokatını basyan.
Primo.
Aynen. Mert sen ulti doldurmaya odaklan. Hafiften tamam mı? Dur sen tek başına. Aman. Mert hiçbirimiz uzaktan vuramadığımız için herkes sana güveniyor. Ulan bir tek ben kaldım.
Kaç kanka başladılar mı?
Ya. Beyler benim yanımda durun.
Ultim var.
Lan boşa ulti at, boşa saldırma Kerem. Dal dal. Dalın beyler. Dalın oldular.
Dalın. Aa. Yanlardan
Bakın sen ulti doldur. Hepimiz birlikte dadı dalalım.
Tamam. Sakın öl. Herkes ölsün beyler. Ben de. Tamam sen hani do herkesin dolduğu yere gel. Dur dur. Benim, benim etrafımda toplansın herkes. Kerem senin süper sopan doldu mu? Doldu mu şimdi? Ya. Herkes beni takip etsin. Beyler canım gitti, yardım. Ya. Olmadı mı bu tip sizce? Bence olmadı da. Ya. doksan ikiyiz biz ondan sonra. Beyler bu olmadı. Sizce?
Olmadı.
Bence de.
Ne yapabiliriz?
Kerem.
Şunu yapalım.
Üçümüz de atıcı olalım mı?
Heh.
Beyler ne alayım sizce?
Ben bir alacağım. Bir yumruk çakacağım, bir öldüreceğim.
Hmm. Tamam beyler. Tamam beyler, kim kimi alıyor? Ee, ya Rosa şimdi yıldız gücü yok ki kendisinin.
Hı. Buna girelim, buna girelim.
Yok ya o değil de. Bakın ben bunu severim.
Tamam girelim.
İstediğimiz karakteri mi alalım?
Alalım.
Beyler taktik mi yapalım şey mi? Ben Jess alırım.
Direkt de alalım bence.
Ben Jess'imi alırım.
Kerem başla.
Beyler kim şey ayı?
Ben ayı değil. Ben ayıyım.
Tamam sen hani şuradakine dal. Bir, Mert beni izle. Alo sen şuradakine dal. Kerem.
Bakayım
Lan tamam. Çu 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 çu. <laughs> Ultimde şöyle öldürdüm. Alo birisi bana yardıma gelsin. Şunları öldürmedi. Ha.
ben.
İyi Mert. İşte budur.
Ben öldürmüyorum burada. Burada şeyi topluyorum. Ben öldürmüyorum.
Mert sen pus. Pus. Birimiz yeter zaten. Tüh. Lan ultim de tutuyor.
Ne kadar güzel bir iş yaptın sen.
Ya birimiz de bu mu?
Şuradakine dalalım. Şuradakine dalalım.
Ya ben çok alan vur. Birimiz bu, diğerimiz de J, şey olsa bundan. Bak ismini unuttum yine. Bu kadar Jess olsa. Lan yeniliyoruz, yeniliyoruz. Çok kötü yeniliyoruz sen de. Sen de bir... Lan şu yana dalın. Tamam, yenildik.
Yine ölseydi başarırdık.
Mert sen, sen bu al.
Yok Kerem bu olsun ya.
Ya da ben bu alayım, kim
Bu aldı.